Yavrum şunu da alın şuradan. Hadi kurban oldum. Akrabanızdır belki, bir bakın yüzüne. Belki bir emmiz kızıdır. Bir bakın. Kız sen de az bir ses çıkar da belki seni alırlar ha. Hadi bir ses çıkar. Bir öt öt. Bir duyur sesini, ben buradayım de. Hadi bak uçun kuşlar gel buraya. Uçun kuşlar Medine'ye ya Muhammed diye diye. Hele gelin bir bakın. Hmm. Siz bisküvit istersiniz. Allah'ım kaldı başıma ya Rabbi.
Ya gerizekalı, yemin ederim gerizekalı ya.
Yeter.
<laughs> Az önce, az önce annemle kavga. Ay.
Bir sus da ne anlatacaksan anlat.
Karnım ağrıdı. Az önce annemle kavga ediyoruz. Dedi ki ben de sizi tatile götürdüm. Dedim ki ben de sizi dedim üç gün Bodrum'a götürdüm dedim. Senin götürdüğün otelde dedim salam ben odayı gizli sokuyor.
Sokmasaydın.
Benim üç gün götürdüm tatil onların hepsine bedeldi ama annem başına kalktı. Başıma kalktı götürdüğü tatillere. İyi gidi kızım.
Başına niye kalkayım Allah?
Sen altı yüz liranın lafını yaparsan kadın ne yapın o da?
Sana... <laughs>
Sen de bir anda kira vermiş.
Ben çantaya, ben çantaya salamı sokup odaya çıkarıyordum öyle bir otelde. Yasemin miydi neydi kızım?
<laughs> Bana diyor ki oralet içer misin? <laughs> Kıraathaneye geldim sanki. Kivili var mı kivili?
<laughs> Portakallı ile elmalı var. Hayır dedim ki kahve yapayım mı? Yok dedik. Oralet yapayım mı dedim. Dedi ki, dedi ki evde niye oralet var? Bu oraletin üstünde sadece kıraathaneler için imal edilmiştir mi yazıyor?
Kimin evinde oralet var bu devirde Allah aşkına ya? Varsa da kendini sorgulasın bu arada. <laughs>
Size geldiğimizde içecek ne veriyorsunuz bize? Ha, pineapple suyu mu?
Hı? Doğru bu arada.
Allah'ım.
Var evde.
Allah sen, ben iki tane almış. Ben oralet seviyorum arkadaşlar. Temizlikten sonra güzel <laughs> güzel oralet.
Aa, o ağzında bir lokma. O ağzında bir lokma diyecek kendini paralar. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. O karının yüzü niye yanmış da yanları be. <laughs>